Karşınızda bir muz ve siz tıkladıkça bir şey olmuyor. Gerçekten. Olan tek şey sadece bu ibrenin artması. Peki size böylesine boş bir muzun nasıl Steam dolandırdığını, daha doğrusu birazdan anlatacağım oyuncuları nasıl dolandırdığını söylesem bana inanmazdınız değil mi? <laughs> Ben de öyle düşünmüştüm. Videoya hepiniz hoş geldiniz. Ben Denu ve iyi seyirler dilerim. Bu gördüğünüz muz şu anda G T A beş, Elden Ring ve daha nice oyunlara açık bir şekilde sollamış durumda. Evet, gerçekten Elden Ring'den bahsediyorum. İnanması güç ama ne yazık ki gerçek. Peki bu muzun olayı ne ola ki bu kadar fazla oynanıyor? Gelin bir bakalım. Öncelikle şunu söylemeliyim ki kafanız karışmasın. Steam'de bir şey satacakken en az fiyata satmak istiyorsanız bu sıfır virgül üç centtir. Yani bunun bir senti yapımcıya, bir senti bu oyunu yayımlayan yayımcıya ve bir sent de Steam'e gider. Bu yüzden pazarda herhangi bir item'ın minimum satış fiyatı üç centtir. Ve biliyorsunuz ki Steam'de bir oyunu belli bir süre oynadıktan sonra da sizlere ya koleksiyon kartı ya da oyunla ilgili itemler veriyor. Siz de pazara başarınızı koyarak fark etmeseniz de dev bir pazara ürün sokmuş oluyorsunuz ve bu ürün ne kadar az bulunuyorsa da bir o kadar pahalı olmuş oluyor. Bunu eminim ki aranızda böyle fazla oyun oynayan değil de belli oyunları oynayıp item düşüren arkadaşlar bilir. İşte Don't Starve Together'da işte günlük hediyelerin para etmesi. C S G O'daki kasaların bir kuruş, iki kuruştan bir anda on dolar, yirmi dolar fırlaması. Veya oyunun herhangi bir oyundan item düştüğünde ki bu genellikle Rust, işte Payday tarzı oyunlar olduğu gibi bir sürü item düşürmüşsünüzdür. Bir bakın derim en azından envanterinize. Demem o ki Steam'in pazarı gerçekten azımsanmayacak kadar büyük. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani bu dediğim doğrultuda insanlar sürekli kart düşürüyor, alıyor, sonra nadirleşmesini bekliyor veya o bütün kartları alıyor kendini, daha sonra satıyor ve kat be kat pahalı olmuş oluyor böylece kart. İşte bu muz da tam olarak bu döngüyü oyunculara yaptırmış olsa gerek ki bu kadar anlık oyuncu olmasını açıklıyor gibi. Hadi şimdi gelin bir oyuna bakalım. Bu muz neymiş, ne değilmiş. Şimdi oyuna girdik. Ortada bir tane muz var ve bir ibre var. Sizler tıkladığınızda bu ibrenin arttığını söylemiştim. İşte oyunda tam olarak, e, bu. Yani basıyorsun artıyor ve düşmüyor da herhangi bir şekilde kapıyı açtığını sanırım. Bilmiyorum, o kadar fazla içine girmedim ama, ama gayet boş bir gameplay var kısaca. Siz bu muza her tıkladığınızda belli bir süre sonrasında envanterinize rastgele muzlar düşüyor. Ancak heveslenmeyin çünkü çoğu üç sent. Dediğim gibi o kadar fazla bu eşyalardan insanlardan var ki bir muzu eğer ki beş milyon kişi de varsa e tabii ki de bu muz o kadar değerli değildir. Çünkü beş milyon kişi de var. Ancak siyah bir muz eğer ki üç kişi de varsa evet beş milyon arasında üç çok az bir sayı olduğu için daha böyle nadir. Daha olması mümkün olmayan bir muz olduğu için de evet dediğim gibi daha böyle pahalı olması normal gördüğünüz gibi. Eğer siz de şansınızı denemek istiyorsanız bu oyunu indirin diyecektim ama fakat indirmeyin. Biz bu oyunu ne kadar fazla indirirseniz, ne kadar fazla insan bu oyuna üç centlik muzları sokarsa piyasaya, bakın örnek verdim bu dört dolar, beş dolar, on dolar, bin dolarlık muz da olabilir. Ne kadar bu insanlar bu kadar fazla oyuna yatırım yaparsa bu şekilde oyun katlanarak kartopu etkisinden katlanacak oyuncu sayısı. Ve dolandırıcılara bedavadan para yedirmiş olacaksınız farkında olmasanız bile. Bu alsatçılar sürekli bu muzu alıyor. üç sent, beş sent, on dolar, beş dolar, yirmi dolar alıyor. Ünlenmesini bekliyor. Daha pahalı satacağına inanarak bunları yapıyor bu arada. Hiçbir şekilde bunun bir matematiksel gerçekliği yok arkadaşlar. Ee, Steam'deki pazarı belirleyen şey her zaman nadirlik olmayabiliyor. Yapımcılar bazen böyle spesifik itemların parasını kendi kafasına göre belirleyebiliyor anladığım kadarıyla. Çünkü insanlar çokça dolandırılmış. Sabah kalktığınızda oyunda atıyorum on dolarlık muz düşürdünüz. Akşam bir bakıyorsun o on dolarlık muz olmuş on sent. Bu geri kalan yüzde binlik kayıp nerede acaba? Yani işte tam olarak dolandırıcılık burada başlıyor zaten.
Yani bir yandan zenginsen bir yandan fakir duruma düşebiliyorsun. Lütfen gidip bu muzları satın almayın. Zamanında N F T piyasası da bu şekilde olmuştu, hatırlıyorsunuz. Eğer eminim aranızda bilenler kesin vardır. İşte maymun N F T'si, pixel art N F T'si, cart N F T'si, curt N F T'si yok işte şapka takmış, işte ne bileyim gözlüğü var, atkısı var, tişörtü var, uzun kolusu var. Bunlara millet aklınızın almayacak kadar fazla para yatırdı arkadaşlar zamanında. Ve emin olun N F T'ler de bir kısmı dolandırılacak olsa bile bu muz da tamamen aynı abi. İstediğin kadar al, beklet. Paran artmayacak. Paran her zaman aynı kalacak veya düşecek abi. Unutmayın, kasa her zaman kazanır. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Oyuna gidip hani merak eden varsa baksın, oynasın. Envanterine iki üç tane hani item düşürsün, mutlu olsun diye söylüyorum bunu. Gidip harbice böyle işte on saat tıkladım, işte on bin tıklama yapacağım diye bu oyunu oynamayın lütfen. Hiçbir işinize yaramıyor. Yapımcıya boşuna prim kastırmış olmayın lütfen. Ha bu arada e, bu konuşmayı yaparken bir şey fark ettim. Steam'de bu oyunun farklı bir çakması çıkmış. Banana Cucumber diye ve sakın bu oyunda gidip hani o farklısı ulan bu dolandırıcı değil diye almayın. Sanırım bu bir tık daha büyük bir dolandırıcı abi. Yani <laughs> gerçekten bu ne oğlum? Yani bizim klasik muzumuzun yarısına salatalık yapmışlar. Yani milletin şeyini yutturuyorlar dolandırıcılık ayağına. Saçma salak şeyler arkadaşlar. Lütfen bunları yemeyin artık. Tabii de eğer ki Steam bunlara bir tık daha böyle izin verirse, böyle hani işte dolandırıcı oyunları, clicker oyunlarına bu şekilde pazara etki eden oyunlara devam ederse ben size olacakları söyleyeyim. Bu pazar alt üst olur. Yani bu oyunlar türer de türer. Hepimiz dolandırılırız ve yaşamımıza devam ederiz gibi geliyor bana. Neyse ben gene buraya bir kamu spotu yerleştireyim. Siz, siz onun muzu sadece dört yüz yirmi iki miligram potasyum, beş virgül dokuz miligram kalsiyum veya otuz bir virgül dokuz miligram magnezyum için yiyin ve gelişin. Sanırım bir muzu en etkili kullanmanın yöntemi bu olsa gerek. Çünkü dolandırılmıyorsunuz abi. Bir vücudunuza vitamin falan ya, yarıyor. Yiyin, yiyin. Ha bu arada illa ki ben bu oyunu merak ediyorum, oynamak istiyorum diyorsanız da size bir koşul koyuyorum. Bu video eminim ki az izlenecek çünkü bayağıdır video atmıyorum. Özür dilerim, tatildeydim bir hafta boyunca, kafamı boşaltmak için gitmiştim. Eğer ki bu videoya iki yüz elli like gelirse bu şekilde bir clicker oyununu sizler için ücretsiz bir şekilde yapacağım. Ama bunu Steam'e yayınlamayacağım çünkü Steam'e yayınlamak para istiyor, dolar istiyor. Ben de dolar yok arkadaşlar, ben para kazanmıyorum. Bu iddiam olursa arkadaşlar gerçekten size bir hafta boyunca yaşadığım bu illet clicker oyunun yapımını da göstereceğim. Tabii yani geleceğini beklemiyorum. Umarım da atmazsınız ama atarsanız çok tatlı olur ama işte bir yandan da uğraşacağım gibi bir hafta boyunca. Benim iddiam bu yönde. iki yüz elli like gelirse kendi clicker oyunumu yaparım sizlerle beraber. Hatta fikirleriniz varsa bu clicker oyununa eğer ki iki yüz elli like gelirse Discord'da bir kanal açarım. Oraya herkes istediği özelliği yazar. Ben de elimden geldiğince kodlama öğrenip onları oyuna eklerim. Dediğim gibi çok büyük bir iddia benim için. Hayatım boyunca iki yüz elli like'ı bir arada kolay kolay görmedim. O yüzden böyle bir iddia koydum. Videonu izlemeyeceğini düşünüyorum ayrıyetten de. Ama bu kadar iki yüz elli like gelirse sözümü tutarım. Haberiniz olsun. Haftaya zırt diye bir anda böyle clicker oyunu yaptım. O videosu gelebilir. Ha bir de illaki muzlu bir oyun istiyorum diyorsanız Banana Shooter'a göz atabilirsiniz. İsminden de anlaşıldığı üzere yani Banana Shooter, banana e, şutlayıcısı. <laughs> Vurucusu neyse artık. Mesela arkadaşlarınızla veya sunucularda kapıştığınız ve bıçaklardan birinin muz olduğu gerçekten eğlenceli F P P F P S oyunu.
Ve bilginiz olsun, muz sokmak direkt tek atıyor. Yani oyunun sanırım tüm mantığı bu. Oyunda örümcek adam gibi sağa sola sallanabiliyorsunuz. Özel statlarınız var. Bunları geliştirebiliyorsunuz belli bir kill aldıktan sonra ve kapışmaya daha farklı katılabiliyorsunuz. Keşke sponsorum olsaydı, buraya kadar geldik ama sponsorum yok, yapacak bir şey yok. Ben size iddiamı koydum. iki yüz elli like'a bir oyun yaparım. Umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla anlatacak bir şeyim yok. Dolandırılmamanız için bu videoyu çektim. Biraz geç oldu gerçi, ben bunu normalde geçen hafta çekecektim ama unutmuşum, dalgınlığıma geldi. Tatile gittim. Bugüne nasipmiş. Umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazlası için yapmanız gerekenleri biliyorsunuz. Görüşürüz. Kendinize bakın ve hoşça kalın. Bay bay.